Merhabalar, Phaidon kitabımız. Ölçülü olmanın bedeli bir çeşit ölçüsüzlük değil midir? Çünkü istenilen bir hazdan mahrum olmak korkusuyla başka bir hazdan vazgeçilir. Birinden sakınılıp ötekinin boyunduruğuna girilir. Büyük bir parayı verip karşılığında birçok ufak para alındığı gibi bir hazzı başka bir hazla, bir acıyı başka bir acıyla, bir korkuyu başka bir korkuyla değiştirmek, erdemi kazanmak için gerçek bir yol değildir. Gerçek erdem bilgelikle kazanılır. Yüreklilik, ölçülülük, adalet, her şey ancak bununla satın alınır. İnsanların haz adını verdikleri şey görünüşte ne gariptir. Onunla karşıtı sayılan acı arasında ne tuhaf bağlantılar var. Onlar insanda aynı zamanda yan yana bulunmak istemezler. Ama birini kovalayıp yakaladınız mı, çifte varlıkları sanki tek bir başa bağlanmış gibi öbürünü her zaman yakalamak zorunda kalırsınız. Kölelerinden biri emrin olmadan kendini öldürürse ona kızmaz mısın? Elinden gelse onu cezalandırmaz mısın? Tanrı'nın bizi koruduğu, bizim de onun bir çeşit malı olduğumuza göre insanın kendini öldürmeye hakkı olmadığını söylemek saçma değildir. Ruh ne zaman hakikate varıyor? Çünkü bedenle beraber bir şeyi incelemeye giriştiği zaman bedenin kendisini aldattığını açıkça görüyoruz. Ruh kendisini ne işitme ne görme duyusu, ne acı ne haz, hiçbir şey bulandırmadığı zaman daha iyi düşünür. Böylece kendi içine çekilerek teni uzaklaştırır ve onunla her türlü ilişkiyi elden geldiği kadar keserek gerçeği kavramaya çalışır. Evet, belki ölüm bizi amaca götüren dosdoğru yoldur. Çünkü araştırmalarımızda ten akıl ile beraber oldukça istediğimiz olan şeyi, yani hakikati hiçbir zaman elde edemeyeceğiz. Ten bizi her türlü istekler, tutkular, korkular, kuruntularla, bin türlü saçmalıklarla doldurur. Bizi mal ve para biriktirmeye zorlayan sebep, ihtiyaçlarının kölesi bulunduğumuz tendir. İşte bunun için felsefeye ayıracak boş zamanımız kalmıyor. Gerçekten tenle beraber bulundukça hiçbir şeyi saflığı içinde öğrenmek mümkün değilse iki şeyden biri, ya gerçek bilgi hiç mümkün değildir ya da onu yalnız ölümden sonra elde edeceğiz. Öyleyse öleceği için hiddetlenen birini her ne vakit görecek olursan o kimsenin bilgeliği değil, teni sevdiğine kuvvetle hükmedebilirsin. Her kim ki teni sever, mevki veya zenginliği yahut her ikisini birden sever. Güzel çirkinin, haklı haksızın karşıtıdır. Mesela en zayıf en kuvvetliden, en çevik de en ağırdan gelmiyor mu? Bir şeyin çok kötüleşmesi, o şeyin önce daha iyi olduğunu, daha doğru olması önce daha eğri olduğunu göstermez mi? O halde bütün şeyler böylece kendi karşıtlarından doğmuştur. Hayat ile ölüm de birbirlerinin karşıtıysalar birbirlerinden doğmuşlardır. Ölüm kendi karşıtını doğuruyorsa ve bu yeniden yaşamaksa, yeniden yaşamak ölülerden yaşayanlara giden bir doğuştur. Öyleyse ölüler yaşayanlardan doğduğu gibi yaşayanlar da ölülerden doğdu. İşte bu ölü ruhların ister istemez bir yerde bulunduklarını, oradan da yeniden hayata döndüklerini kabul etmemiz için yeterli bir delildir.
Kendiliğinden gerçeklerin bilgisiyle doğmuş bulunuyor ve onları yaşadığımız müddetçe muhafaza ediyoruz. Öğrenme dediklerimiz hatırlamaktan başka bir şey değil. Gördüğün bir şey sana kendisine benzeyen veya benzemeyen başka bir şeyi düşündürürse bunun bir anımsama olması gerekir. O zaman bilgi dediğimiz şey bir anımsamadır. Demek ki ruhlarımız insan şeklinde görünmeden önce düşünceye sahip olarak gene yaşıyorlardı. Ruh ve ten beraber olduklarında tabiat sonuncuya köleliği ve boyun eğmeyi, birinciye komutanlığı ve efendiliği verir. Buna göre de ruh en çok Tanrı'ya, ölümlü olmayana, düşünebilene, yalın olana, dağılmayana, her zaman aynı kalana benzer. Ten de en çok insana, ölümlü olana, düşünülemeyene, çok şekilli olana, dağılana, asla kendisinin aynı kalamayana benzer. Bütün ruhlar hayattayken yaptığı ve sevdiği şeylere uygun bir yere gider. Mesela kendilerini obulluğa, zevklere, içkiye vermiş olanların ruhları bir takım eşek veya başka hayvanların tenlerine girerler. Haksızlığa, zulme, çapulculuğa değer verenlere gelince bunlar kurt, şahin, çaylak tenlerine girerler. Ruh ölümsüzdür. İnsana ölüm yaklaşınca göründüğüne göre kendisinde ölecek olan ölür. Fakat ölmez olan yok olmaktan sapasağlam kurtulur ve neyse öyle kalır. Yerini de ölüme bırakır. Gerçekten ölmenin her şeyden kurtulmak olduğunu kabul edelim. Kötüler için ölürken tenlerinden, kendi kötülüklerinden, aynı zamanda ruhlarından kurtulmak ne büyük nimet olurdu. Fakat gerçekte ruhun ölmediği açıktır. Onun için bu kötülüklerden kaçınmanın ve kurtulmanın mümkün olduğu kadar en iyi ve en erdemli olmaktan başka yolu yoktur. Evet, kimdi Sokrates? Antik Yunan filozofu. Çok da efendi bir adam. Yani öyle çok e, uçlarda gezen diğer filozoflar gibi değil. Ahlaklı olmak lazım diyor, erdemli olmak lazım diyor. E, bu da ancak bilgiyle, bilmekle mümkün olur diyor. Yoksa e, hiçbir insan kötü değildir. Kimse e, bilerek kötü olmaz. E, bunun temelinde işte bilgisizlik, cahillik vardır diyor. Ama maalesef bunları söyleyen Sokrates'i yani el alemin akıllısı sen misin diye ölüme mahkum ediyorlar. Aslında birazcık boyun eğmeyle e, ya da birazcık para cezasıyla olayı kurtarabilecekken e, istemiyor yani. Yani diyor ki işte benim varsın tenim gitsin, ruhum zaten baki kalacak. Belki de şu anda olduğumdan daha iyi bir yere gideceğim deyip işte boyun eğmeyip e, celladın verdiği zehri içiyor. İşte Platon da buradan yola çıkıyor ve e, Sokrates'in öğrencileriyle ve dostlarıyla e, hemen ölmeden önce bu yaptığı sohbetten yola çıkarak da bu kitabı yazıyor. E, hatta kitabın ismi olan o Phaidon da e, Sokrates'in hem yakın arkadaşı hem de öğrencisi. Şimdi Sokrates aynı zamanda Platon'un da öğretmeni. İşte Platon da e, politik felsefenin kurucusu kabul ediliyor. Ve Platon görüşlerini anlatırken yani bu kitapta olduğu gibi e, genelde e, Sokrates'in üzerinden anlatıyor. Yani bu şekilde diyalog şeklinde anlatıyor. Bu şekilde toplamda dört diyaloğu var galiba. İşte e, ne diyor Platon? E, ruhumuzun akıl, e, duygular ve arzulardan oluştuğunu söylüyor.
E, aklımızın burada dengeyi sağlaması gerektiğini, yani ruhun yönetimini e, aklın alması gerektiğini savunuyor. Şimdi kitap felsefe kitabı olmasına rağmen yani o diyaloglar üzerinden gidildiği için e, okuması birazcık daha basitti, daha e, akıcıydı diyeyim. Ama tabii neticede e, felsefe kitabı, yani bir ağır tarafı da vardı. E, orayı da inkar etmeyelim. Yani kendince anlattığı şey işte bütün e, yönleriyle ele alıp e, hiçbir tarafını karanlıkta bırakmadan her tarafını aydınlatmaya çalışmış. İfadesi, anlatımı, işte üslubu da e, öyle çok fena değildi yani. Hani bazı felsefe kitaplarında hiç anlaşılmaz oluyor. O edebi üslubu, kalemi e, pek iyi olmuyor yani ağır geliyor. Yani bu daha kolaydı, daha hafifti diyeyim. Dediğim gibi yani görüşlerine katılırsınız, katılmazsınız. Bu savlar sizin için geçerli değildir ya da öyledir. Yani önemli olan dediğim gibi farklı bakış açısı, olaya farklı bir gözle bakması. Yani işte baktığımız zaman ruhun ölümsüzlüğü gibi hani biraz çok bilindik, üzerinde çok konuşulan bir konu bile olsa işte bunu öyle bir ele almış ki, işte öyle bir dediğim gibi adım adım bütün pencereleriyle kendince yapmaya çalışmış ki okutuyor kendini, eğlenceliydi yani. Tabii bunların haricinde işte Sokrates'in ölüme mahkum olmuş olması, bu ölümü bir olgunlukla karşılaması, hatta gideceği yerin belki daha güzel bir yer olacağını düşünmesi, yani birazcık böyle kahramanvari bir durum var orada ki severiz kahramanları. O da ayrı bir hava katmış tabii kitaba. Evet, kısa bir şeydi zaten, çok da fazla vaktinizi almaz yani. Yani meraklısıysanız buyurun okuyun derim. Abone, yorum ve görüşlerinizi esirgemeyin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.